Merhaba arkadaşlar, bir başka gitar dersinde beraberiz. Ben Yiğit Erkoç. Bugünkü gitar dersimizin konusu gitarla majör diziler. Tabii ki bu dizilerin bir anlamı var. Bu arada kitabımız Mart ayından beri piyasada. İşte sizin YouTube'da çalıştığınız eserlerde ki kare kodları okuttuğunuz zaman o derslere ulaşabiliyorsunuz. Kitabın içerisindeki şarkılarda kare kodlar var. İşte temel tekniklerden ve popüler şarkılardan da var. Mesela Melek Mosso'nun Vursalar Ölemem şarkısı. Şuradaki kare kodu okuttuğunuz zaman direkt YouTube'daki dersine ulaşabiliyorsunuz. YouTube'daki bütün videoları kağıt olarak tabii ki vermeyi düşünmedim ama hani hazırlayıp böyle bir kitap haline getirdik. Bu kitabın ikincisi geliyor. Şimdi bu gitar metodu yeni başlayanlar için işte temel şeyler var içerisinde. Klasik eserler var. Yok ya, dur şurada dursun, şuradan söyleyeyim. İşte klasik eserler var içerisinde. İşte hem solo eserler var hem de popüler işte pop şarkılar var. Ritimler, akorlar vesaireler. Ve nasıl tutacağınız, nasıl çalacağınızdan, sağ el, sol el pozisyonundan, işte tab okumadan vesaireden hepsi bu kitabın içerisinde var. YouTube'daki derslerin hepsini buraya aktardık. Konuların üzerinde kodları, kare kodları telefonunuza okuttuğunuz zaman zaten YouTube'daki derslere de erişebiliyorsunuz. Şimdi bu kitabın ikincisi gelecek. Bu kitabın ikincisi de şöyle olacak. Dizi çalışmaları olacak içerisinde. Yani planladığım sürede olursa muhtemelen yazdan önce çıkmış olacak. Belki de bu videoyu izlediğiniz zaman çıkmış olacak. Kitap tam net değil şu an. Dizi çalışmaları olacak. İşte sağ el sol el koordinasyonu olacak. İşte gitarda parmaklarınızı hızlandırmak için işte nasıl egzersiz üretebileceğinizle ilgili ipuçları olacak gelecek olan kitapta. Bunlardan bir tanesi de majör dizi çalışmaları. Hem çaldığınız şarkılarda duyumunuzu geliştirmek için hem de parmaklarınızı, elinizi, işte gam çalmanızı, dizi çalmanızı kolaylaştıracak egzersizler olacak. Ama majör dizilerin egzersizlerinden şimdilik bu derste bahsedelim. Daha sonra parça parça diğer konulardan da bahsetmiş olalım. En azından şöyle düşünüyorum. Parmak çalışması, hani klasik de çalıyor olsanız, pop gitar da çalıyor olsanız en azından bir müddet size lazım olacaktır.
Çünkü sağ el ve sol el koordinasyonu gerçekten önemli. Hani özellikle dizi çalmakta, hızlanmakta, hızlı solo çalmakta önemli ki tek parmak yerine her iki parmakla çalışmak veya işte sadece işaret parmağı ve yüzük parmağıyla ya da işte orta parmak ve yüzük parmağıyla çalışmak, her birini ayrı ayrı çalıştırmak önemli. Ama bunları nasıl çalıştıracaksınız? Tabii ki dizilerle, egzersizlerle. Şimdi o dizilerden bir tanesini, bir formülü örnek vereceğim. Majör dizi nasıldır? Nasıl bir kalıbı vardır? Bu örnekten bahsedeceğim. Sonra bütün majör dizileri siz çözeceksiniz. Artık majör dizileri de çözerseniz yavaş yavaş böyle minör tonlar, işte unuttum ismini, modlar, ondan sonra pentatonik diziler, blues diziler vesaire derken bunları artık yavaş yavaş çalıp hem kulağınıza yerleştireceksiniz hem de bunların pratiğini yapmış olacaksınız. Şimdi yakın çekimden majör dizinin kalıbına bakalım. Ondan sonra diğer dizilerde zamanı geldikçe paylaşırız. Hadi bakalım bir de görüşelim orada. Bakalım şu planlara. Ne planı ya? Bakalım şu videoya. Evet arkadaşlar, şimdi majör kalıbın formülünden bahsedeceğim ben size. Biraz önce duyurmuştum zaten. Majör kalıpta en üst telde ikinci parmağınız, dördüncü parmağınız, arada tabii ki bir perde boş bırakıyorsunuz. Beşinci tele geçtim. Birinci, ikinci, dördüncü parmağınız, birinci, üçüncü, dördüncü parmağınız. Devam ediyorum. Üçüncü telde 1, 3, 4, ikinci telde 2, 4, birinci telde 1, 2. Bu size majör formülü verecek. Yani majör bir dizi çalmak istiyorsanız bu diziyi çalabilirsiniz. Başladığınız nota hangisi ise o tonun majörünü çalıyor oluyorsunuz. Şimdi de az önceki çaldığım çıkıcıydı. Yani sesin inceldiği pozisyonu. Şimdi bir de sesin kalınlaştığı pozisyona doğru olanı çalacağım. Birinci telde ikinci ve birinci parmağım. İkinci telde 4 ve ikinci parmağım. Üçüncü telde 4, 3, 1. Dördüncü telde 4, 3, birinci parmağım. Beşinci telde 4, 2, birinci parmağım ve altıncı telde 4 ve ikinci parmağım. Benim bu çaldığım örnek sol majör. Şimdi bunu biraz hızlı bir şekilde çalayım. Bir de inici halini, yani sesin kalına doğru gittiği pozisyon.
Bu sol majör. Çünkü 6. tel 3. perde sol notasından başlıyorum. Bu solden buradaki sole kadar bir oktav, bu solden bu sole kadar da ikinci oktavını çalmış oldum. Yani bu bir iki oktav sol majör. Çıkıcı dediğimiz sesin inceldiği, inici dediğimizde sesin kalınlaştığı. Bunu sol majör yerine la majör çalmak istiyorsam 6. tel 5. perde la notası. O yüzden ikinci parmağımı la notasına yerleştireceğim ve aynı kalıbı, yani 2, 4, 1, 2, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 2, 4, 1, 2. Bu kalıbı çalarsam majörü elde etmiş olurum. Si'yi çalacaksam bu da si majör olmuş oldu. Diyelim ki daha kompleks bir şey deneyelim. Sol diyez majör ya da la bemol majör. Yani bunu tek tek işte notaların yanındaki diyezlerle, bemollerle uğraşmak yerine kalıbı çözdüğünüz zaman hangi perdeden başlarsanız başlayın o perdenin majör kalıbını çalmış oluyorsunuz. Bu majör dizi için formül. Aynısının minörü için olan da var. İşte blues formülü de var. Pentatonik formülü de var. Önemli olan anahtar şu. Bu egzersizde boş tel yok. Eğer boş tel olsaydı ben bunu buraya kaydırdığım zaman boş teller yerinde sabit. Ben sadece perde numaralarını değiştirmiş olacaktım. Ama hiçbir yerde boş tel kullanmadığım için parmak numaralarını değiştirince hepsini aynı oranda değiştirmiş oluyorum. Son bir örnek daha yapayım. La majör. Bu la majör formülü. Bu da la majör akoru. Siz dizi çaldıkça, bu pratiği daha çok yaptıkça hem parmaklarınız, gitar hakimiyetiniz artacak hem de duyum olarak kendinizi çaldığınız tona adapte edeceksiniz. Yani sol majörden bir şarkı çalarken veya sol majörden bir eser çalarken kulağınızı tırmalayan bir sese izin vermeyeceksiniz. Çünkü sizin duyumunuza bu yerleşecek ve bir müddet sonra sol majörde, işte la majörde, çalıştığınız diğer tonlarda kulağınız daha hassas, daha iyi bir duyuma sahip olacak. Ve tabii ki bununla beraber sağ eliniz, sol eliniz, koordinasyon çalışmaları, parmak çalışmaları da bunun tabii ki ekstrası olmuş oluyor. Şimdi diğer plana geçelim. Orada da anlatacağım şeyler var. Ondan sonra vedalaşalım.
Evet arkadaşlar, hani anlattığım şekilde majör dizilerin kalıbı bu. Hani eğer parmaklarınızı istediğiniz yere taşımak istiyorsanız, hani ben do majör çalacağım deyip aynı parmak hareketlerini do'dan itibaren başlayıp yaparsanız do majörü çalmış oluyorsunuz. Re'den itibaren başlayıp yaparsanız da re majörün dizisini çalmış oluyorsunuz. O yüzden bu tekniği çözdüğünüz zaman istediğiniz şekilde egzersiz çalışabilirsiniz. Biraz önce videonun en başında ben iki parmağınızı çalabilirsiniz dedim ki ben de zaten öyle çaldım. Diyelim ki işaret parmağı ve yüzük parmağınızla çalacaksınız. Ya da orta parmağınız ve yüzük parmağınızla çalacaksınız. Hani ton neyse önemli değil. Önemli olan parmağınızı çalıştırmak mı ilk aşamada? Evet. O zaman parmakları değiştirebilirsiniz. Önemli olan ton çalışmak mı? Bunu çaldıktan sonra bir tane kaydırırsınız. Bir tane daha kaydırırsınız. Bunları tabii ki ilerleyen aşamada metronomla çalışın. Ya şimdi olayı çözmek için bakıyorsunuz videodan, çalışıyorsunuz vesaire. Ama bunu ileri aşamaya çıkardığınızda mutlaka bir metronom yardımıyla çalışın ki hem sağ elinizin parmaklarını hem de sol elinizin parmaklarını aynı senkrona oturtturun. Öylesi daha iyi olur. Gelecek olan kitapta bolca egzersiz olacak. Parmaklarınızı hızlandırmak istiyorsanız, teknik çalışmalar yapmak istiyorsanız bu ton kavramından, işte gitarda ton nedir, şarkının tonu nedir, şarkının tonu nasıl bulunur diyorsanız o kitap size biraz daha yardımcı olacak. Hani benim yapmak istediğim şey hep böyle yeni başlayanlar için. O yüzden kitabın seviyesi çok basit olacak. Hani herkes anlayabilsin, işi çözebilsin diye. Tek yapmanız gereken şey bu video ile beraber olayı çözmeye çalışmanız. Geri kalanında başka bir şey yok zaten. Ondan sonra çalıştıkça yapacaksınız eminim. Varsa herhangi bir yorum, herhangi bir soru videonun altına bırakabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.